Evet arkadaşlar, biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum. Bugün kardeşimin bayağı geçti doğum günü. 3 Temmuz'daydı. 11 Temmuz'daydı. Kutladık. O zaman video çekmedim. Şimdi kardeşime gelen hediyeleri ya da köye giderken alacağımız oyuncakları göstereceğim. Şimdi bir tane böyle bir silah var. Şöyle pompası da böyle yapıyorsunuz. Sonra sıkıyorsunuz. Su çıkıyor. Bu da benimkisi. Atayla köyde bununla su savaşı videosu çekeceğiz. 2 hafta sonra bunun videosunu çekeceğim. Arkadaşlar 2 hafta sonra köye gideceğiz. O yüzden su balonları aldık. Bir sürü böyle. 40 tane var içinde. Bakın. Hep şöyle. Bunların videosunu çekeceğim. Su balonu savaşı. Evet arkadaşlar, bunu da kardeşime ben aldım. 2 tane bunun mermisi vardı. Heh, şurada. Aslında 3 tane mermisi vardı ama şey olmuş. Bir tanesini kaybetmiş doğum gününde. Şöyle. Şöyle çeviriyoruz. Allah gitmedi. Ha, düzgün yapmıştım. Bunu da yapıştırdım. Evet, böyle bir silah almıştım Atay'a. Güzel bir silah. Burası çıkıyor. Nerfler gibi. Şöyle takılıyor. Böyle. Sonra ıslanmış biraz. Şunun içinde su vardı. İnşallah bozulmamıştır. Açayım. Kumandalı araba. Bunun şeyi yok ama. Kumandasını nereye koyduysa artık. Bir tane de böyle, Allah aşkına nasıl bir şekilde. Bir tane de böyle küçük bir silah. Bunu acaba kumandasını nereye koyduk biz ya? Neyse, bulurum, bunun da videosunu çekeceğim. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abonelerim bir abonem düşmüş ama olsun. Biz güçlüyüz. 30 abone de oluruz, 40 de oluruz, 1000 de oluruz. Ve bu kadardı videom. Bunun videosunu da çekeceğim bugün. Bunları da çekeceğim. Bir hafta, 2 hafta sonra. İzlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.